Evet. Bugün de böyle azıcık sohbet ederek bir video hazırlamak istedim arkadaşlar, sevgili takipçilerim. İşte Allah'ın bize bahşettiği bütün bu güzellikler bize sunulmuştur. Bunların kıymetini bilmemiz lazım. Yüreklerimize sevgiyi doldurup etrafımızda sevgi yaymamız lazım. Bütün bu nimetlerin, bu güzelliklerin, rengarenk meyvelerin şükrünü çokça yapmamız lazım. Sağlığımız için şükür, bu nimetler için şükür, aldığımız bu nefes için şükür, yaşadıklarımızın, evlatlarımız için sağlıklı Rabbim bize nasip ettiği her şey için şükür. Rengarenk dünyamızı bu süslediği bu çiçekler için, bu çiçekleri nasıl yaratılmış, bu kokular bunların içine nasıl gelmiş, tevekkül ederek bu güzellikleri sadece bakarak değil, ruhumuzla yaşamamız lazım. Eğer bakarsan bakıp geçersin. Bakıp da görmek lazım. Bakıp da görmemiz lazım. İnceliklerine, bütün bunların ruhuna inmek lazım. Çiçekler, her bir şey sebepsiz hiçbir şey yaratılmamıştır yeryüzünde. Rabbim bizi nasıl hiçbir yerimizi, organımızı eksiksiz nasıl yarattı, biz nasıl canlandık, nasıl dünyaya geldik. Bu çiçekler bu kadar, bu kadar tür, bu kadar rengarenk, bu nasıl oluştu? Bunları şöyle bir bakıp bakıp geçiyoruz, üzerine basıp geçiyoruz. Doğanın kıymetini bilmiyoruz. Hiç bu güzellikleri görmüyoruz. Sadece bakıyoruz. Hayır, sadece bakmayacağız. Bakıp göreceğiz. Gördüğümüzde anlayacağız. Bu çiçeklerin ruhuna inip bunlarla konuşmamız lazım. Konuştukça çiçek inan ki seni anlıyor. Işığı gören çiçek seni de duyuyordur mutlaka. Sana hüzünle bakan hayvanlar senden sevgi bekliyordur. Senden dostluk bekliyor. Senden şefkat bekliyor. Çocuklar sevgi bekliyor. Şefkat bekliyor. Kavga, dövüş, yani art niyet bize göre değil arkadaşlar. Sevgili dostlar. Bu dünya hepimize verilmiştir. Bütün insanlar için bu dünya yaratılmıştır. Bütün güzellikler bize bahşedilmiştir. Ey kulum, ben bu güzellikleri sizin için yarattım. Siz yaşayasınız, göresiniz, bu güzelliklerin tadını çıkara çıkara huzur içinde bir ömür süresiniz diye kavga dövüş için yaratmamıştır Allahu Teala. Şükür bin kere.